Merhaba arkadaşlar. Ünitemiz canlıların yapısına yolculuk. Konumuz destek ve hareket sistemi. Öğrenme çıktımız destek ve hareket sistemine ait yapıları sınıflandırabilme. Gerekli araç gereçlerimiz kitabımızda bizim için verilmiş ilgili görsel, makas, on altı adet boncuk, bir tane kalem, yapıştırıcı ve boncuklarımdan geçebilecek kalınlıkta bir ip. Ben ipi boncuklardan rahat geçirebilmek için bir de iğne kullanacağım arkadaşlar. Şimdi çocuklar, ilk önce şu görmüş olduğunuz yapıların her birini dış çerçevelerinden keserek çıkaracağım. Evet arkadaşlar, kesme işlemini tamamladım. Şimdi bunları gruplandıracağım. Şöyle, yani bir tane üst bacak kemiği, bir tane alt bacak kemiği, sağ üst bacak kemiğini aldım, bir tane alt bacak kemiğini aldım. Şimdi sağ ayağı alacağım. Hemen bakıyorum nerede? Sağ ayak kemiği. Şunları şöyle bir yere koyalım. Şimdi sol üst bacak kemiğim, bir tane alt bacak kemiğim, bir de sol ayak kemiğimi aldım. Bunlar da böyle dursun. Şimdi aynı şeyi kol için yapalım arkadaşlar. Bir tane üst kol kemiği, bir tane alt kol kemiği aldım ve sağ elimi aldım. Yine bir üst kol kemiği, bir alt kol kemiği ve diğer elimi aldım. Bunlar da diğer iskeletimizin üyeleri. Şimdi arkadaşlar, ilk önce bacak kısımlarından başlayalım. Şöyle bacağımı aldım, kalemime saracağım ve kemik üstte kalacak şekilde şöyle benim kemiğim görünecek şekilde bir rulo yapacağım ve rulonun kalan şu alt kısımlarını arkadaşlar şöyle birleştirip yapıştıracağım. Çıkardığım zaman şöyle üzerinde kemik olan bir rulom olacak. Bunları her birisi için yapacağım şimdi arkadaşlar. Evet, bakın şöyle bir bacak kemiği elde ettim. Bu üst bacak kemiğim. Şimdi aynı tarafın alt bacak kemiğini yapalım. Ve çıkardım. Bakın arkadaşlar, alt bacak kemiğim.
Evet arkadaşlar, bacak kemiklerimiz hazır. Şimdi aynı işlemi kol kemikleri için yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi modelimi oluşturmaya başlayacağım. İlk olarak arkadaşlar nereden başlayalım? Sağ taraftan başlayalım. Şimdi çocuklar, sağ tarafımın üst bacağını ve alt bacağını aldım. Bir de sağ ayak kemiğimi aldım. Çocuklar, daha hoş görünmesi için ayak kemiğimin tam iki tarafından şöyle katlayacağım. Beyazlıkları biraz yok etmeye çalışacağım. İçeriye doğru katlayacağım. Şöyle. Ve şu kalan uzun kısmı keserek çıkaracağım. Şöyle oldu ayak kemiğim. Diğer ayak kemiğime de aynısını yapayım. Diğer ayak kemiğimi de şöyle katladım arkadaşlar. Grubu bozmuyorum. Hemen onu kendisinin ait olduğu e, sol tarafa koy arkadaşlar. Şimdi ipimden yaklaşık doksan santimetre uzunluğunda bir parça keseceğim. Daha sonra çocuklar o parçanın bir ucunu ayağımın şöyle bakın ortasında bir açıklık vardı. Ben üzerine katlamıştım şöyle. Tam bunun içerisine çocuklar şöyle yapıştırıcı ile yapıştıracağım. Yani şöyle olacak. Evet arkadaşlar, yapıştırma işlemimi gerçekleştirdim. Şimdi ne yapacağım? Ben şöyle iğne geçirmiştim ucuna. Bir tane boncuğumu alıyorum ve şöyle buraya takıyorum. Bunun üzerine hemen arkadaşlar alt bacağımı geçiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi şöyle oldu. Ve bir boncuk daha takıyorum. Ve üzerine çocuklar üst bacağımı geçiriyorum. Bacağın şu eklem yeri yukarıda kalacak. Evet çocuklar, geçirdim. Şimdi bir boncuk daha geçiriyorum.
Bir boncuk daha geçirdim. Şimdi nereye kadar olan kısmı yaptık arkadaşlar? Leğen kemiğine kadar çıktık. Ayağımı taktım, alt bacağımı taktım, üst bacağımı taktım. Sıra neye geldi? Leğen kemiğine geldi. Arkadaşlar alıyorum leğen kemiğimi. Şimdi onu da tıpkı diğerlerinde olduğu gibi yanlardan katlayacağız. Şöyle diğer tarafını da katlıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi şu alt tarafı ve üst tarafı keseceğim. Keserek çıkaracağım çocuklar. Yanlar kalacak ama oralara dokunmayacağız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu alt tarafı oyarak çıkartacağım. Üst tarafı da yine aynı şekilde arkadaşlar çıkaracağım. Yanlardakiler kalacak. Oraya dokunmayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kestim. Şöyle açıldığı zaman şöyle görünüyor. Diğer taraftan da göstereyim. Yukarıyı ve aşağıya oyduk arkadaşlar. Kestik, çıkardık. Şimdi bacağımı alıyorum arkadaşlar. Eklem yeri tam olarak eklemin kemiği, leğen kemiğimin oraya gelecek arkadaşlar. Üstüne gelecek. Şimdi ipimi bu yine arkadaki açıklık alandan geçireceğim arkadaşlar ve o kısma sabitleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle yapıştırdım. Şöyle göstereyim. Hafif yan gidecek şekilde yapıştırdım. Çünkü leğen kemiğimin şu orta kısmından çıksın istiyorum ip. Şöyle bir görüntü elde ettim. Şimdi sıra geldi arkadaşlar omurgayı yapmaya. Yine biraz önce kolu ve bacağı yaptığımız gibi arkadaşlar ne yapacağım? Şöyle yuvarlayacağım ve yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yuvarladım ve yapıştırdım. Şimdi çocuklar tekrar alıyorum. Oluşturmaya başladığım modelimi. Bu defa ipime hiç boncuk geçirmeden direkt arkadaşlar omurga kemiğimin içerisinden ipimi geçiriyorum. Evet, geçirdim. Şimdi arkadaşlar ipime iki tane boncuk takıyorum. Hemen arka arkaya iki boncuk taktım. Ve çocuklar yeniden ipimi omurga kemiğinin içerisinden geçiriyorum. Bu defa aşağıya doğru geçiriyorum şöyle.
Bakın arkadaşlar, göstereyim. Şöyle bir yapı elde ettim. Hatta bacağımı da düzelteyim. Şu anki yapım bu şekilde. Şimdi ipimi yeniden leğen kemiğimden aşağıya doğru yapıştıracağım ki diğer bacağımın parçalarını takmaya devam edebileyim. Yani omurgadan geçirdiğim ipimi arkadaşlar, hatırlayın şurada şöyle bir yapıştırabileceğim alan vardı. Bunu ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle yapıştıracağım ve içeride kalmasını sağlayacağım. Hemen yapıştıralım. Bakın şöyle oldu arkadaşlar. Yapıştırdım ve nereden çıkardım arkadaşlar ipin diğer ucunu? Şu leğen kemiğimin bacağımın geleceği yerden çıkardım. Şimdi ne yapıyoruz? Şu sıraları tersten takip edeceğim arkadaşlar. Yani önce bir tane boncuk koyacağım. Sonra üst bacak kemiğimi koyacağım. Bir boncuk koyacağım. Alt bacak kemiğimi koyacağım. Bir boncuk koyacağım ve ayağımı yerleştireceğim. Hemen yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kısmı bitirdik. Şimdi üst kısma geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi kaburga kemiğimi alıyorum. Aynı leğen kemiğinde yaptığım işlemleri tekrar edeceğim arkadaşlar. Önce şu iki yanını içeriye doğru kıvırıyorum. Daha sonra çocuklar şu alt kısmı ve şuradaki üst kısmı şöyle keseceğim. Bakın arkadaşlar şöyle bir yapı elde ettim. Şimdi çocuklar bunu yerleştireceğim yeri göstereyim. Şuraya şu iki boncuk kaburganın içerisinde kalacak şekilde bunu böyle yerleştireceğiz. Ama şu an yapıştırma işlemini gerçekleştirmeyeceğim arkadaşlar. Üst kısmı yani kollarımı ve kafamı bitirdikten sonra en son kısmı yapıştıracağım. Bunu şöyle köşeye alalım. Şimdi arkadaşlar ben kol kemiklerimi yapmıştım zaten. İsterseniz önce bir ellerimizi ayaklarımıza yaptığımız gibi kıvırarak başlayalım. Bakın şöyle kıvırdım çocuklar ve şu altını oval keseceğim güzel gözüksün diye. Bakın şöyle oldu. Bir elim hazır. Grubu bozmuyoruz. Tekrar eski yerine koyuyoruz.
Evet, bakın bu elimi de hallettim arkadaşlar. Kestim. Şöyle oldu. Burayı içeri kapatabiliyorum. Bunu yapıştırırken kullanacağım. Şimdi çocuklar, benim bir şu omuzlarım için bir kürek kemiğine ihtiyacım var. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bir tane biraz önce kestiğim parçalardan herhangi bir tanesinden rulo yapmak için şöyle bir dikdörtgen çıkaracağım. Hemen boyuna bakalım. Boyu ne olması lazım arkadaşlar? Şöyle kaburgamdan dışarıya doğru biraz çıkmalı. Şu boy mesela gayet uygun. Hemen bunu rulo yapacağım yine. Rulomuz hazır arkadaşlar. Boyuna tekrar bakalım. Uzun olduğunu düşünürsek boyunu işlem yaparken de küçültebiliriz. Onda bir sıkıntı yok çocuklar. Evet, başlayalım arkadaşlar. Sağ taraftan başlayalım. Yine yaklaşık seksen doksan santim boyunda bir tane ipe ihtiyacım olacak. Arkadaşlar ilk olarak şimdi sağ taraftan başlayacağım. Sağ elimi ipime aynı ayakta yaptığımız gibi şöyle katını açacağım. İpimi buraya koyacağım ve yapıştıracağım. Sabitledim ipime. Şimdi bir tane boncuk geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle. Ve sonra ne yapacağız arkadaşlar? Elimi taktım. Eklem yerimi yaptım. Alt kol kemiğimi takıyorum hemen. Şöyle göstereyim çocuklar. Alt kol kemiğimi de taktım. Şimdi sıra yine bir tane eklem koymakta. Ve neyi takacağım? Üst kol kemiğimi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hemen bir tane eklemimi önce boncuğumu yerleştiriyorum. Şimdi de bu kolu diğer kolla birleştirmek için biraz önce yaptığım rulonun içinden geçiriyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar biraz önce yaptığım işlemleri tersten yapacağım. Yani önce bir eklem koyacağım. Sonra üst kol kemiği, bir boncuk, alt kol kemiği, bir boncuk ve elim. Son kez boyut olarak bir kontrol edeyim uygun mu diye. Evet, uygun çocuklar. Devam ediyorum ben yapmaya.
Evet arkadaşlar, kollarımız da hazır. Şimdi gelelim kafatasına. Çocuklar, şöyle iki tane kafatası görselim var. Ben şunu tercih edeceğim. Biraz önce yaptığım işlemleri hemen tekrar ediyorum. Önce kenarlardan kıvıracağım arkadaşlar. Sonra üst tarafını ve alt tarafını keseceğim. Arkadaşlar şöyle kestim. Bakın. Üst tarafını ve alt tarafını kestim. Yanlara dokunmadım çocuklar. Çünkü eğer yanları kesersem şu kısımlar ayrılacaktır ve benim ipimi içeri yapıştırmak için bir alanım kalmayacak. Çocuklar bunu isterseniz direkt böyle kullanabilirsiniz. İsterseniz de bir peçeteyi hafif küçük bir top haline getirip şu ortaya koyarak buna üç boyutlu, kafamıza üç boyutlu bir e, görünüm de verebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bu kafatasımı şuraya şöyle birleştirmem gerekiyor. Ama kafatasımı oynatabildiğime göre demek ki buraya da yine ne koymalıyım? Bir tane boncuk koymalıyım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Yine İpimi alıyorum. Biraz önce kalan ipimi kullanabilirim. Çünkü çok fazla ipe ihtiyacım olmayacak çocuklar. Arkadaşlar ipimin boşta kalan bir ucunu kafatasımın içerisine şöyle yapıştıracağım. Ama önce ben de üç boyutlu bir hava vermek istiyorum. O yüzden içerisine birazcık peçete koyacağım. Çocuklar kafatasımı yaptım. Şöyle biraz kalın olsun diye iki kat ip koydum içine ve yapıştırdım. Şimdi buraya boncuğumu geçiriyorum. Boncuğu geçirdikten sonra arkadaşlar şunun orta noktasına ipimi bağlayacağım. Arkadaşlar şimdi üst kısımla alt kısmı kaburga aracılığıyla birleştireceğiz. İsterseniz şuradaki boncukları şöyle bağlayıp kaburgayı bunun üzerine yapıştırabilirsiniz. Ya da isterseniz arkadaşlar boncukları önce kaburganın içerisine şöyle yapıştırabilirsiniz. Şöyle. Sonra da üstte kalan ipi de kaburganın üst tarafından içeri sokarak yapıştırabilirsiniz. Ben ipi boncuklara bağlamayı tercih edeceğim. Şimdi arkadaşlar kaburgamı yapıştırıyorum.
Evet, kaburgamızı da yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi bütün kemiklerimizi bir düzeltelim. Ve gördüğünüz gibi ben iskeletimin kemiklerini çok rahat bir şekilde hareket ettirebiliyorum. Nereleri hareket ettirebiliyorum arkadaşlar? Bakın, bacaklardaki eklemleri, ayakları, gördüğünüz gibi boynunu, kollarını çok rahat bir şekilde hareket ettirebiliyorum. İsterseniz iskeletinize bir isim verebilirsiniz. Benim iskeletimin ismi Cabbar. Başka deneylerde ya da etkinliklerde görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz de Cabbar. Görüşürüz arkadaşlar.